Asus ile Photoshop derslerine hoş geldiniz. Ben Afgan Rasulov. 8. dersten sizleri selamlıyorum. Büyük bir maceraya çıktık. Photoshop macerasına çıktık. 10 bölümden oluşan maceraya çıktık ve neredeyse sonuna geldik arkadaşlar. Bugün bu derste güzel tekniklerden bahsedeceğiz. Birazcık belki de bu video uzun olabilecek. Not defterinizi, kağıdınızı, kaleminizi yanınızda bulundurduğunuzdan emin olun. Çünkü güzel konulardan bahsedeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden Photoshop programına geçiş yapalım. ASUS ProArt Studiobook monitörü %70 mavi ışığı engeller ve gözünüzü korur. Böyle bir çalışma beraber yapacağız. Bu derste öğrendiğimiz bilgileri kullanacağız. Ekstra hiçbir şey yapmayacağız. Sadece öğrendiğimiz bilgilerle burada gördüğümüz fotoğrafları birleştireceğiz ve güzel bir sonuç elde edeceğiz. Gölge de ekleyeceğiz, modelimizi de ekleyeceğiz, kuşları da ekleyeceğiz, renkler de ekleyeceğiz ve güzel bir sonucu beraber yakalayacağız. Ne bekliyoruz o zaman? Kaldığımız yerden devam edelim. Modelimiz burada. Öncelikle bu modelimizi alacağız. Nereye koyalım modelimizi? Yeni bir doküman açalım dilerseniz o doküman üzerinden işlem yapalım. File diyorum, new diyorum ve yeni dokümanımızın açmak için böyle bir pencere karşıladı beni. Bu pencereden piksel olarak seçelim dilerseniz. Yatay olarak bir çalışma seçelim. Ölçüler benim için yeterli mi? Yeterli. 300 değil de 150 değerlerini kullanacağım resolution kısmında. Çok fazla kasmasın ama kalitesiz de bir görsel olmasın. Oluştur diyorum. Görselimiz buraya geldi. Süper. Şimdi modelimizi öncelikle buradan seçelim ve bizim yeni oluşturduğumuz dokümanın olduğu kısma getirelim. Buradaki dokümanı kapatıyorum yavaştan. Ne yapalım? Select diyorum. Select dedikten sonra aşağıdan subject diyelim. Artık ilk derstendir öğrendiğiniz için bunları tekrar yapmamıza fayda yok değil mi? Daha doğrusu söyleyelim mi? Tekrar yapayım mı? Ne dersiniz? Küçük tekrarlar yapacağız. Küçük, sizleri yormak istemiyorum. Şimdi modelimizi burada seçtik. Tabii modeli seçtikten sonra güzel bir seçim olduğundan emin olmamız lazım. Çünkü kötü bir seçim yaparsak kötü olur. İstemediğimiz sonuçları yakalayız. Ne yapacağız? Shift tuşuna basılı tutacaksınız. Select tuşuna basılı basacaksınız. Shift tuşunu bırakmadan Select and Mask ya da kısa yol Alt Ctrl R. Ama Shift tuşuna basılı tutarken yapın bunu. Bu panel gelecek. Kocaman bir panel karşıma çıkmasın. Güzel bir panel. Ve burada şu an sonuçlara bakıyorum. Gayet aslında fotoğraf güzel çekildiği için güzel bir sonuç vermiş. Evet, gayet başarılı bir sonuç. Beklediğimden, ama ben biliyorum ki burada şöyle bir yaklaşalım. Yaklaşalım şuralara. Hafif yumuşak olursa daha güzel olurdu. Mesela şurada smooth var ya. Smooth kısmını bakın abartırsam nasıl olacak? Şu an bekliyoruz. Çok yumuşak yaptı. İstemiyorum çok yumuşak. Şöyle hafif getirdim.
Şöyle. Heh, süper. Bakın orijinali nasıldı? Orijinalinin kenarlarına bakın. Şöyleydi. Azıcık ekledik. 4 değerinde. Daha 5 mi yapsak? 6 mı yapsak? Gayet güzel. Aynen güzel. Şimdi aşağıda şurada kontrast var. Kontrastı hafif açarsam biraz daha keskin olur, tamam mı? Azıcık keskinlik de her zaman iyidir. Her zaman. Hı. Kenarları çünkü keskin olsun ama güzel bir seçim olsun istiyorum. Tabii keskinliğine bakalım. 10 kontrast birazcık abartı olabilir. Çok az. 4. Çok az verdik. Ve OK butonuna bir defa bastım. İşlemler tamam. Maske simgesine basıyorum. Maskeleme işlemlerimizi yapalım. Çünkü hani hiçbir zaman bir silme kullanmıyoruz. Maske yapıyoruz. Yarın ihtiyacımız olursa tekrardan modelimizin bazı yerlerini geri getirebileceğiz böylelikle. Şimdi bu katmanı seçiyorum arkadaşlar. Tuttum katmanı. Yeni dokümanımızın olduğu kısma geldim. Bakın katmanı buraya bıraktım. Modelimiz buraya geldi. Tabii model birazcık fotoğraftan daha büyük, sıkıntı yok. Modeli şimdi ben buradan kapatıyorum. Diğer fotoğrafa geçiş yapalım. Kuşlarımız var. Ben kuşları da buradan seçeceğim. Ama şu an çok hızlı bir seçim yapmak istiyorum. Kement aracını seçtim. Şöyle kuşların etrafından hafif bir seçim yaptım. Muhteşem değil ama güzel bir seçim. Bu sefer select dedim. Select dedikten sonra, daha doğrusu select değil de edit diyelim. Copy, kopyalayalım. Dokümanımızın olduğu yere gelelim. Edit diyelim. Yapıştıralım. Bunu da buraya yapıştıralım. Kuşlarla da işimiz bitti. Tamam mı? Bulutlarımıza geldik. Ben bu bulutu olduğu gibi alacağım arkadaşlar. Bu katmanı aldım olduğu gibi. Getirdim buraya bıraktım. Şu an sadece diziyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Buradaki güneşi ne yapacağız? Güneşi de neredeyse çoğunu kullanacağım aslında. Aynen çoğunu kullanacağım diye hatırlıyorum. Güneşi de güneş katmanının üzerine geldim bakın. Tuttum. Dokümanın içine bıraktım. Şu ana kadar basit değil mi? Tutup sürükleyip bırakıyoruz. Tutup sürükleyip bırakıyoruz. Muazzam. Şurayı da kapatalım. Şimdi sağ tarafta katmanlara bakalım. Neyin nerede olacağını bir karar verelim. Kapattım gözlerini geçici olarak. Öncelikle yolun olmasını istiyorum. Yolu büyütmek istiyorum. Tabii nasıl büyüteceksiniz? Bir şey büyütebilmek istiyorsanız Edit, aşağıdan Free Transform. Kısa yolu Ctrl T, Mac için de Command T. Şöyle bir simge karşınıza çıkacak. Şimdi ilk dersten bir şeyden bahsetmiştim. Onu burada göstereceğim size ilerleyen dakikalarda ihtiyacımız olursa. Öncelikle Free Transform aracını kullandım. Şimdi bunu büyütebilmemiz için bakın Free Transform aracıyla bir şeyi seçtik ya. Bunu seçtikten sonra büyütmek istiyorsam köşelerinde Şöyle noktalar var. Bu noktalardan tutup sağa sola doğru hareket ettireceğim. Hop. Ya güzel mi? Basit mi? Basit değil mi? Aynı zamanda yukarıda değişkenler var bakın. Genişlik, yükseklik var. Ben genişliğin üzerine gelip yukarıda mouse sol basılı tutup sağa doğru hareket ettirirsem büyür. Böyle de büyütebilirim. Bu da bir seçenek. Yolu şu an ben yerleştiriyorum istediğim kısma. Yerleştirdim. OK bir defa bastım ya da Enter'a ya da şuraya basacaksınız. Hop. İşlemler tamam. Şimdi yukarıya bulut olmasını istiyorum. Bu bulutu da açtım. Tabii alt katmanda bunu üst katmana taşıyacağım. Taşıdım. Bulutun da yukarıda olmasını istiyorum. Şimdi arka planı göremediğim için saydamlığını, katmanı düşürebilirsiniz burada. Görebilmek için. Sadece görebilmek için. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Biraz daha fazla bulut. Aşağıdaki yolu biraz daha az yapacağım. Hani daha hoş duracaktır. Hop, süper. Muhteşem. Bulutları tekrar geri getirelim. Şurada dursun. Şimdi bu ikisini birbirine yedirelim öncelikle. Güzel şık durması için ne yapacağız? Direkt olarak arkadaşlar bu katmanların her birisine bakın maske ilave ediyorum. Çünkü hepsinde maske kullanacağız. Hepsinde kullanacağız maske. Tamam mı? Ama bu ilaveyi hemen çat diye yapmıyorum. İhtiyacım olduğu kadar yapacağım. Neden diyeceksiniz, ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Bu bulutu seçtim, maskesini seçtim. Bakın katmanı değil, maskeyi seçtim. Sonrasında sol taraftan fırçayı seçeceğim. Nerede fırçamız? Fırçamız burada. Opaklığını %100 yaptım. Fırçamızı büyütelim. Biraz daha büyük olsun, tamam mı? Büyüttük. Siyah rengi seçiyorum. Öncelikle şuraları temizliyorum. Gereksiz olduğunu düşündüğüm yerleri bir temizleyelim. Güzel. Muhteşem. Temizledik. Şimdi opaklığını düşürüyorum. %16'lara kadar düşürdüm. Bir de saydamlığı da %0'a kadar düşürüyorum. Tamam mı? Karışım vereceksek opaklık düşük, saydamlık düşük olacak. Not alın bunu. Bunu not alın. Bakın şimdi arka planla arka zeminle bulutu yediriyorum birbirine. Birbirine yediriyorum. Küçük dokunuşlar yapıyorum. Ve böylece birbirine bulutlar yeniliyor. Ve süper bir sonuç elde ediyoruz. Bakın. Hani bu fotoğrafı birine gösterin belki de demez bu fotoğrafın farklı bir fotoğraf olduğunu. Hani ilk defa gördüğü kişiye gösterirseniz. Aynı zamanda şimdi arka zeminde böyle bir yukarı kısım var. Ben burayı beğenmedim. Opaklığını açıyorum. Şuraları temizliyorum. Çünkü burası da bizim bulutlarımıza etki gösteriyor. Gösterebilir. Burayı temizliyorum mümkün mertebe.
Temizliyorum. Saydamlığını düşürüyorum. %13'e kadar düşürdüm. Arka zemin beyaz olmasına rağmen bakın burayı da birbirleriyle yedirmeye çalışıyorum. Çünkü ne kadar güzel yedirme işlemi yaparsam karışım yapıyoruz. Ya manipülasyon dediğin şey nedir ki? Karışımdır aslında. Vakit harcıyoruz. Hocam bunun daha böyle pratik yolu falan. Güzel kardeşim, bundan daha pratiği mi var? Maskeleme yapıyorsun. İşin gücün bu. Hani heykeltıraş heykelini yaptığını hayal et. Ya da ressam resmini yapıyor. Hani bir tekniği vardır. Onu uygular değil mi? Ekstra hani niye ne kadar hızlı yapabilmesi, ne kadar uzun süredir çalışmasıyla alakalı. Bak şimdi biz arka zemin beyaz olmasına rağmen böyle bir karışım yaptık ve çok şık durdu. Böyle bile kullanabilirsin. Ben bulutlu kullanacağım. Güzel. Bulutlu olsun. Böyle dursun. Tabii şimdi ilerleyen dakikalarda ne ilave edeceğiz? Modelimizi ilave edelim. Modelimizi yukarı katmana getirelim. Modeli arkadaşlar sağ tıklıyorum. Smart Object olarak akıllı objeye çeviriyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü akıllı objenin şöyle bir avantajı var. Mesela fotoğrafı küçülttünüz. Ya da bu objeyi küçülttüm. Küçücük yap. Şöyle. Küçücük bir şey yap. Tamam, küçücük yap. Enter'a bastım. Normal bir görseli mesela bir katman daha yapıyorum. Bunu akıllı obje olmasın bu. Akıllı objeden çıkarmak için rasterize diyorsunuz arkadaşlar sağ tıklayıp. Bakın bu akıllı obje, şurada simgesi var, bunda yok. İkisi de aynı katman. Aynı şey. Şimdi bunu büyütüyorum bakın normali. Normali değil daha doğrusu. Hani akıllı olmayan. Büyüteceğim. Büyütüyorum. Dikkat ettiniz mi? Enter'a basıyorum. Kalitesi bozuldu. Akıllı objeyi seçtim. Edit Free Transform diyorum. Büyütüyorum. Tahmin etmişsinizdir. Hiçbir bozulma yok. Akıllı objenin böyle bir avantajı var. O yüzden büyüklüğünü tam olarak hangi boyutta olacağını daha karar vermediyseniz ona göre ayarlamanızı yapabilirsiniz. Enter'a bastım. Yukarıdaki katmanı delete'e basıp siliyorum. Modelimiz de geldi. Modelin arkasına bir güneş verelim istiyorum. Güneşi yukarı taşıdım. Şimdi güneşin hangi kısmını? Bu kısmını vermek istiyorum. Tabii güneşi biraz daha büyük vermek istiyorum. Edit, Free Transform diyelim. Biraz daha büyük yapalım. Şu kocaman. Şöyle olmasını istiyorum. Çünkü ben böyle istiyorum. <laughs> Böyle oldu. Sizler nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bastık. Güneşimiz geldi. Maskemizi ilave edelim.
Sonrasında fırçamızı alalım. Büyük bir fırça. Opaklığını %100 yaptım. Böyle yaptığımızda bakın hop etraflarını temizliyorum. Tek yaptığım şey şu an istemediğim yerleri siliyorum. Ya hocam bu tanıdık geliyor bana bir yerden. Sanki bu tekniği biraz önce uyguladık bir yerde. Evet, bulutlarda da bunu yaptık. Ekstra bir şey yapmıyoruz ki. Karışım dediğiniz şey budur zaten. Yani manipülasyon dediğimiz şey budur ve bunu tekrar tekrar belki duyacaksınız benden. Maskeyi seçtiğinizden emin olun. Maskeyi seçtim. Opaklığını düşürüyorum. Karışım vereceğim. Şimdiki işim karışım. Bak şimdi işimiz karışım. Şimdi karıştırıyorum. Beraber karıştırıyoruz. Eskiler bilir, bir ressam vardı. İsmini hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayamıyorum. Programı da vardı. İlla ki duymuşsunuzdur belki. Bakarsanız çıkacaktır. Böyle resim yapardı. Öyle bir resmi yapardı ki sen bakardın böyle o resme. Ya ben de yaparım derdim bunu. Hani o kadar güzel anlatırdı ve bir şeyi fark ediyordun. Resim çizmenin, yapmanın, özellikle sulu boya yapıyordu. O kadar zor bir şey olmadığını. Aslında zor, sadece pratik lazım. Hani zor dediğimiz şey de pratik. Vakit, ne kadar vakit harcadın? Yani bu soru zor. Bir sene mi çalışıyorsun? Kaç saattir çalışıyorsun? Hani kaç aydır çalışıyorsun? Bu soruya yanıt veriyorum. Şimdi şöyle bir karışımımızı veriyoruz. Böyle bir sonuç elde etmeye çalışıyorum. Tabii yukarının renkleri bunlarla aynı olmadığı için farklı bir sonuç oluyor. Yakına geldikçe güneşi biraz daha etrafından, biraz daha opaklığını düşürüyorum. %3'lere kadar düştüm bakın. %3'lere kadar düştüm. Yumuşak bir fırçayla işlem yapıyorum. Unutmayın arkadaşlar. İhtiyacım kadar yumuşak bir fırçayla işlem yapıyorum. Amacımız şu an muazzam bir şey çıkarmak değil ama göze de çirkin durmayacak bir şey çıkarmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Yukarılara biraz daha opaklığını artırıyorum. Yukarılar böyle çizgiler kalmıştı. İstemediğim sonuçlar. Hop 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 hop. Şimdi güneşin açısı ve benzeri konular var. Yani güneş nereden vuruyor? Biz burada gölge yapacağız çünkü. Yani manipülasyonda dediğim gibi hani çok tekniğe takılırsanız tabii ki de hani güneşi biraz daha şu tarafa vermemiz lazım gölgeyi. Ama <laughs> gölge gerçekçi bir şey yapmayacaksanız ona göre de çalışmanızı yapabilirsiniz. Şimdi daha renkleri yapmıyoruz. Renk kısımlarına geleceğiz. Bakın güneş ekledik, karışımlarını veriyoruz. Bakın aşama aşama götürüyorum ki sizler için kolay olsun. Burada kuşlarımız da varmış ha. Unutmayalım kuşlarımızı. Kuşları alalım. Edit Free Transform diyorum. Hani hocam kuşları neden şeye çevirmediniz? Akıllı objeye çevirmediniz. Küçücük zaten duracak. O yüzden sıkıntı yok. Kuşları hatta buradan bakalım.
Subject olarak seçebilir miyiz kuşları? Deneyelim beraber. Subject olarak hayır, kuşları seçemedi. Görüyorsunuz her şey her zaman güzel çalışmayabiliyor. Deselect dedim. Burada ne ile seçim yapabiliriz? Bakalım şuradan Object Selection Tool ne kadar işe yarıyor? Onu da deneyelim. Seçiyor mu? Seçebiliyor mu? Mesela kuşu seçtik. Süper. Şimdi diğer kuşu seçmek istiyorum bakın. Geldim. Ne yapacak? Bu kuşu bıraktı. Eğer Object Selection Tool'la birden fazlayı böyle tane tane seçmek istiyorsanız yukarıda şunu seçin. Bakın şu simgeye basarsanız şimdi ben kuşu da farklı kuşları da böyle tane tane seçtireceğim. Gayet başarılı. Ama muazzam bir seçim olması gerekmiyor zaten. Neden diyeceksiniz? Uzakta bunlar. Yani seç bakayım. Seçebildiğinin en iyisini yap. Hop, muhteşem. Muhteşem. Layer, New, Layer via Copy diyorum. Kopyasını aldım hatta. Bu katmanı siliyorum öncesini. Gayet başarılı. Gayet güzel. Uzaktan olacağı için buna hiç çok fazla kafa yormamız gerekmiyor. Hani vakit harcayabilir misin? Harcarsın tabii ki de. Getirdik. Hatta ben bunu birazcık daha bulanık yapmak istiyorum. Çünkü uzakta ya bu. Filter blur diyorum. Gaussian blur. Abartmadan. Çok abartı şu an bakın. Çok az. Azıcık. Azıcık bir bulanıklık veriyorum. Uzakta olduğu için. Kuşlar da güzel bir şekilde yerine geldi. Muazzam, katmanlarımız yerli yerinde. Şimdi gölgemizi beraber yapalım. Gölge yapmanın en basit yollarından bir tanesi. Var olan neye gölge ekleyeceksiniz? Onu seçin. Bir kopyasını alın. Tamam mı? Ondan sonra şimdi bunu bir rasterleştirelim dilerseniz. Rasterleştirelim. Aynen. Rasterleştirelim. Sonrasında bunu seçeceğiz. Select, select all diyelim. İşe yaramadı. Neden yaramadı? Ben en kolayını size bulmaya çalışırken işleri zorlaştırmak da istemiyorum bir taraftan. Kontrole basılı tutup biraz önce dikkat edin. Select, select all dediğimde her tarafı seçti. Tüm katmanı seçti. İstemediğim bir sonuç. Select deselect diyorum. Bu katmanın sadece bu kısmının seçili olmasını istiyorsanız kontrole basılı tutarak katmanın üzerine bir defa basarsanız uzaklaşıyorum. Bakın seçim yap. Tamam mı? Seçim yap. Şimdi bu seçimi içini siyahla boyayacaksınız. Siyah rengim seçili zaten. Siyahla boyayacağım. Opaklığını %100 yapıyorum. Bakın siyahla boyadım. Süper. Select, deselect dedim. Sonra edit, free transform diyorsunuz. Çünkü buna şimdi ayar vermemiz lazım. Ama büyütme küçültme işi yapmayacağız burada. Burada bizim yapacağımız iş şu. Sağ tıklayıp distort diyeceğiz.
Distort dedikten sonra bakın şu an noktaları hareket ettiriyorsunuz ve yerleşime siz karar veriyorsunuz. Nerede duracak, nasıl duracak. Bunu şu an ayarlayabilirsiniz. Güneşin geldiği açıya göre nasıl bir gölge olmasını istiyorsanız tamamen size kalmış. Tabii güneş oradan vurduğu için biraz daha gölge sanki böyle durur. Ben muhteşem hani gölge uzmanı değilim. Gölge uzmanı varsa ne kadar doğru olduğunu, yanlış olduğunu söyleyebilir. Ben tekniği anlatıyorum arkadaşlar. Gerisini size bırakıyorum. Gölgeyi ekledik. Sonra bu gölgeye maske ekliyorsunuz. Tamam mı? Karışımları hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın katman seçili karışımlardan farklı karışımları deneyin. Bakın bakalım hangi sonuçlar var. Güzel sonuçlar veren karışımlar varsa tabii ki de kullanacaksınız. Bakın soft light çok güzel durdu burada. Çok şık oturdu burada. Tabii bunun bir kopyasını daha alıyorum ben. Bir kopyasını. Neden? Çünkü hani bazı yerlerde güzel durdu. Hani bazı yerlerde biraz daha koyu olsa şık olurdu diye düşündüm kendi adıma. Opaklığını azaltıyorum. Fırçayı seçtim, maskeyi seçtim. Şuralardan gereksiz olanları siliyorum. Tamam mı? Şöyle bir şey yap. Heh, güzel. Şimdi gölge de çok sert burada. Biraz daha yumuşatmak isteyebilirsiniz. Ne yaparsınız? Filter dersiniz, blur dersiniz, Gaussian blur. Biraz daha gölgeye de hani bulanıklık verebilirsiniz. Ben şu an göz kararıyla blur, Gaussian blur. Gölgeye de birazcık yumuşaklık verdim ki çok keskin hatlarda durmasın. Hatta bir kopyasını daha alalım bunun. Şu an bunun sonu yok. İstediğiniz kadar böyle üzerinde uğraşabilirsiniz. Tekrar distort diyorum. Hani şöyle bir şey denemek istedim sadece. Bu arada yanlış katman üzerinde işlem yapmışım. Şu katmanın bir kopyasını alacağım. Kısa yolu da Ctrl J, bir katmanın kısa yoldan kopyasını almak istersiniz. Free Transform diyorum. Bir daha yapalım. Edit, Free Transform. Sağ tıklıyorum. Distort. Yapmıştım. Hoş durmuştu. Sanki güneş böyle şey geliyor gibi. Hani etrafa biraz daha yayılıyor gibi. Şimdi bulanıklık verince anlayacaksınız ne demek istediğimi. Seçili, filter, blur, Gaussian blur. Bunun bulanıklığını biraz daha artırıyorum, tamam mı? Çok az. Şöyle. Hop. Tabii abartı olduğunu düşünüyorsanız alırsınız. Şuradan temizliğini yapacağız. Küçük. Böyle varyasyon, küçük bir varyasyon gibi düşünün bunu. Ekliyorum.
Hop. Öncesi sonrası. Biraz daha farklı bir sonuç size verdi burada diyebilirim. Bunu da kullanıp kullanmamak tabii ki de size kalmış. Şu an şöyle çok daha hoş durduğunu düşünüyorum. Tamam mı? Şimdi uzaklaşalım fotoğraftan. Şöyle bir gelelim. Gayet başarılı bir sonuç elde ettik. Renkler kısmına geliyoruz. Renklerde de bulutlar burada. Bulutumuza gelelim. Bulutumuzda Selective Color. Bakın bulutun bir üstüne geldim. Clipping Mask dedim. Hatırlıyorsunuz önceki derslerden. Sadece bu buluda etki etmesi için. Yani şuna basmasam aşağıdaki tüm katmanları etki ediyor. Buna basarsam bir altındaki sadece katmana etki ediyor. Burada maviler mi bunlar? Sayenler mi? Aynen. Şöyle bir renk. Şurada renklerle oynayacağım arkadaşlar. Birbirlerine güzel bir karışım verebilmesi için. Sarılar. Biraz daha bizim tonları açıyorum şöyle. Sarılarla oynayalım. Sarılarda bir şey var mı? Burada bir şey çıkmadı. Gelelim. Şurada hue satürasyon ekleyelim. Hue satürasyonda şu el parmak simgesine tıklıyorum. Maviyi seçiyor bakın ya da şuradan maviyi seçebilirsiniz. Buradan da renkler üzerinde işlem yapıyorum. Biraz daha yoğun anlamda. Hatta colorize deyip renkleri abartabilirsiniz. Şık durduğunu düşünüyorsanız yapamaz mısınız? Yapabilirsiniz tabii ki de. Hani size kalmış bir şey orada. Şu an bir bunu deneyelim. Beğenmezsek diğerini yaparız, tamam mı? Renklere bakıyorum. Rengi tutturmaya çalışıyorum. Ayarlamaya çalışıyorum şurada. Vaktin çoğu böyle şeylere gidiyor arkadaşlar. Biraz önceki daha kolay ve daha şık bir görüntü vermiş olabilir. Şimdi şunu kullanabilirsiniz. Bu bir yöntem. Selective Color'la hani vakit harcayıp güzel bir sonuç yakalayabiliriz. Ben başka bir şey daha göstermek istiyorum. Şu fotoğrafımızın bir kopyasını alalım bu katmanın. Bunun maskesini siliyorum bakın. Maskesini sildim. Tamam mı? Maske gitti. Bunun güneşini de silelim. Artık biliyorsunuz güneşi seçtik. Sonradan edit. Aşağıda fill miydi? Aynen fill'i basıyorum. OK diyorum. Şu an güneş ortadan kaybolacak büyük ihtimal. Gitti. Ne yapabilirim? Select deselect diyelim. Seçimi de kaldıralım. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunun renklerini kullanabiliriz. Bunun renklerini nasıl kullanacaksınız peki? Karışımlarla. Filter, Blur, Gaussian Blur dersek eğer etrafı bulanıklaştırdık. Bakın detay kalmadı. Sadece renk kaldı. Bu rengi ben aşağıdaki kısımlara da etki etmesini istersem eğer şurada karışımlardan normalden, tamam mı? Farklı karışımları kurcalayabilirim ve güzel sonuçlar yakalayabiliriz ki güzel sonuçlar çıktı sanki. Bakın ve içinde varyasyonlar olduğu için farklı sonuçlar veriyor.
Şurada color seçeneği var mesela. Direkt olarak renkleri uyguluyor. Ama burada daha farklı seçenekler var. Renkler dışında daha farklı karışımlarla da çalışmanızın renk tonlarını etki ediyor. Hangisini beğendiyseniz seçtiniz. Saydamlığını azaltabilirsiniz. Bakın öncesi ve sonrası. Tabii bunu en tepeye koyabilirsiniz. Modele de etki göstermesini isteyebilirsiniz. Aynı zamanda şimdi biz burada fazla bir vakit harcamamışız. Şurada güneşin etrafında. Güneşin etrafındaki renklerden birazcık azıcık etrafa daha düzgün yayarsak çok daha farklı bir sonuç verecek. Daha güzel karışım. Bakın karışımı biraz hızlı davranmışız. Yukarıda şu kısımlara baksanıza, çok hızlı davranmışız. Ve buraları yani uğraşmamışız yani belli oluyor. Yani ya uğraşırsak da video uzun olacak. Olmuyor iki tarafta. <laughs> Arkadaşlar güzel iş vakit harcayarak ortaya çıkıyor. Şimdi mavi renkleri ben genel anlamda hani kaldırmak istiyorum. Daha farklı bir sonuç elde etmek istiyorum. Gelin şuradan neyi seçelim? Hue satürasyonu seçelim. Mavi renklerimizi seçelim buradan. Ve mavi renkleri biraz daha desatüre yapıyorum. Bakın satürasyonunu azaltıyorum. Mavi tabii ki de kalsın yukarıda ama desatüre bir şekilde. Biraz da mavileri farklı bir renk tonuna doğru çekiyorum. Şöyle. Olabilir. Master'dan da biraz daha farklı bir renk tonlarını vermeye çalışalım. Çalışmamıza uygun bir şey olsun. Güzel. Şimdi farklı renklerimiz de var burada. Bakın. Neleri kullanabiliriz? Ben Black and White'ı çok seviyorum. Neden diyeceksiniz? Black and White'ı böyle kullandığınızda siyah ve beyazı karışımlardan farklı karışımlar uyguladığınızda çok güzel farklı sonuçlar yakalayabiliyorsunuz. Daha dramatik mi istersiniz? Hani ve mesela soft light'ı seçtim diyelim karışımlardan. Şurada bakın, içerideki neredeyse her şeyin üzerindeki kontrol sizin elinizde oluyor. Ve bu güzel bir duygu. Ve bu çok güzel bir duygu. Bakın hani cyan tonlar üzerindeki etkiyi de ben yapıyorum. Tabii bunu güneşin üzerine ekleyelim, daha şık dursun. Sarı tonların nasıl olacağına da ben karar veriyorum. Mavi tonların da aynı şekilde ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Karışımları da o yüzden kullanarak bunun böyle sonu yok. İlerledikçe ilerleyebiliriz. Ve en son aşamada yukarı doğru gelelim. Photo filter ilave edebilirsiniz. Ya da color lookup var mesela, bakın şu. En sonda yukarıdan verdim. Şuradan aşağı doğru inelim. Mesela farklı bir renk. Aşağı doğru iniyorum, bakın değiştiriyorum. Tek yaptığım şey şuradaki color lookup'ı değiştirmek ve farklı sonuçları bize veriyor. Bakın şunu beğendiyseniz yani bunu kullanabilirsiniz. Mesela buradan gidelim, daha koyu bir şey istiyorsak eğer buradan yola çıkalım. Biraz daha koyu bir şekilde. Kement aracını seçtim. Tabii modelimin üzerine biraz daha ışık gelmesini istiyorum. O yüzden model seçiliyken kement aracından seçim yaptım. Curves'e geldim arkadaşlar. Biraz daha modelin ışığını açacağım. Şurada maske kısmına geldim. Önceki dersleri izlemişsinizdir. İzlemediyseniz izleyin kesinlikle. Çünkü buralar o zaman çok daha mantıklı gelecek. Anlattığım şu anki konular. Önceki ve sonraki hali bakın. Önceki ve sonraki. Bu da bir tarzdır. İyi mi kötü mü? Tartışılır. Kim için iyi? İyi nedir? Daha canlı istiyorsanız aşağıda daha farklı bakın. Şöyle bir sonuç var. Abartı olduğunu düşünüyorsanız opaklık kısmını buradan ayarlayacaksınız. Ve kendinize göre, isteğinize göre şekil vereceksiniz ve bu sonucu şu an yakaladık. Tabii ben biraz daha düşüreceğim. Hop, güzel. Muhteşem. En son aşamada şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir solid color ekleyin. Güzel bir renk, beğendiğiniz bir renk neyse onu seçin buradan. Sonra şuradan gelip mesela screen kısmına getirin. Daha yumuşak şöyle tonları istiyorsanız. Bakın öncesi ve sonrası. Tamam mı? Bunu da böyle elde edebilirsiniz. Daha mat tonları çünkü beğenenler oluyor. Bunun sonu yok. Sonu yok. Biri beni durdursun. <laughs> Biri beni durdursun. Ben kaptırıyorum kendimi. Sevdiğiniz şey olunca kaptırıyorsunuz arkadaşlar. Umarım sizler de sevdiğiniz bir mesleği bulursunuz. Öncesi ve sonrası.